Retina dekolmanın öncü belirtileri var. Bunlar nedir? Demin de bahsettiğim gibi göz önünde uçuşan sinekler kurum yağması gibi yoğun bir şekilde oluşabilir. Hmm. Veya e, ışık çakması dediğimiz aynı hani fotoğraf makinesinin flaşları gibi gözümüzün önünde ışık çakmaları görebiliriz. Bunlar retina yırtılmasının belirtileridir zaten ve bunlar da retina dekolmanının öncü belirtileri olarak sayılmaktadır. Bunun arkasından da retina dekolmanı, yani retina tabakası yerinden ayrıştığı zaman eğer görme alanı merkezini tutarsa bir anda hiçbir şey görmemeye başlıyoruz. Yani anında bir körlük oluşmakta, e, hastaların önünde bir perde oluşmakta. Yalnız size şunu söylemekteyim, bazen e, söylemek istiyorum, bazen retina dekolmanı görme alanı merkezini tutmuyor. Sadece ufak bir yeri tutabiliyor. O zaman hastalarda görmelerinde herhangi bir şikayet olmuyor. Ama dikkatli baktıklarında belki görme alanının kenarlarında görmedikleri bir kör nokta veya ufak bir perde olarak, büyük bir perde olarak gözükebilmekte.